Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Serdar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videoda Amerika'ya ilk gelen Work and Travel öğrencilerinden biri olan Berkay ile birlikte bu videoyu çekeceğiz ve Berkay size Amerika'ya geliş sürecinden bahsedecek. Ardından da arkamda gördüğünüz Stop and Shop'a gidip, e, burası bir market, burada büyük bir market zinciri. Burada Berkay'ın market alışverişini yapacağız. Bu sayede de siz Amerika'daki market fiyatlarını göreceksiniz. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim ve umarım bu video hepimize faydalı, eğlenceli ve bilgi dolu olur. Arkadaşlar şimdi Berkay'la birlikte marketin içine girdik ve bir yandan burada alışveriş yapıp, Berkay'ın alışverişini yapıp bir yandan da Berkay'ın buraya geliş sürecinden bahsedeceğiz. İşte bu sırada da hem size market fiyatlarını gösteririz. Evet Berkay Bey, buraya gelen ilk Work and Travel öğrencilerinden biri sizsiniz. Bu arada Berkay Provincetown'a geldi. Massachusetts eyaletinde bulunan Provincetown Kapas-, Kapasa kasabasına geldi. Geliş sürecini o size anlatsın. Çünkü biliyorsunuz ki bu yıl e, bayağı sıkıntı oldu. Vize alma, almak için öğrenciler bayağı zorluklar çektiler. E, birçoğu hatta red aldı. Sanırım yüzde ellilerde değil mi bu yıl?
Evet, bayağı fazla.
Bayağı düştü yani. Bir iki üç sene önce yüzde doksan dokuzdu yani. yüz kişiden doksan beşi doksan altısı alıyordu. Çok yüksekti. Geçen yılda sanırım yüzde seksen yedi idi bu oran. yüzde seksenin üstündeydi. Ama bu yıl bayağı düştü. Bu arada Berkay'la biz aynı restoranda çalışıyoruz. Yani aynı yere geldi, denk geldik. Ee, internette birbirimizi tanımıştık değil mi?
Aynen, Facebook üzerinden.
Facebook'ta bir post paylaşmıştım Provincetown grubunda. Ben de Berkay'ın Türk olduğunu gördükten sonra Berkay'a mesaj attım. Ee, burada yaşadığımı söyledim ve buraya geldiğimde iletişime geç, geçmek istediğimi söyledim. Sağ olsun o da bu süreci zaten biraz birlikte geçirmiş gibi olduk. Ben birçok şeyi biliyorum. Şimdi Berkay size e, durumunu anlatsın.
Şimdi öncelikle herkesin de bildiği gibi bir acenteye kaydolmanız gerekiyor tabii ki. Onun belli ücretleri var. İnternetten onlara bakabilirsiniz.
Hı hı.
Onun dışında zaten yaz sezonu bittikten sonra tekrardan acenteler öğrenci alımlarına başlayacak. Arayıp ve ofislerine giderek detayları öğrenebilirsiniz. Benim sürecim şöyle oldu. İlk başta bir şirket seçimini yaptım. Gittim orada işte gerekli evrakları doldurdum. Peşinat olarak bir beş yüz dolar ödeme yaptım. Kalan ücret taksitlendiriliyor isterseniz. İsterseniz direkt anında da ödeyebilirsiniz. O konuda bir sıkıntı olmaz.
Hı hı.
Evrak işleri var o süreçten sonra. Benim mesela sponsorum InterExchange. Bizim bir web sitesinde bir panelimiz var. Her şeyi oraya gönderiyoruz. İşte pasaport bilgileriniz olsun, kimlik bilgileriniz, işte okulla ilgili bilgileriniz, iş seçiminiz, nerede çalışmak istiyorsunuz, ne işler yapmak istiyorsunuz falan. Onları kendiniz zamanla zaten göreceksiniz, öğreneceksiniz.
Hı hı.
Ondan sonra iş seçimi kısmına geçiyorsunuz. Benim mesela sponsorumda Job Listing diye bir sayfa var. Orada bir sürü iş var Amerika'nın her tarafından. Ben mesela Bu Cape Cod taraflarına bakıyordum. Bayağı bir yere başvurdum. İlk başlarda bana cevap gelmedi. Öyle bir sıkıntısı var sponsorun da. Bir şekilde buluyorsun sonuçta.
Senin şöyle bir şey oldu değil mi? Senin burada işin hazırdı normalde. Anlaşmıştın.
Evet.
Ardından işini iptal ettiler.
Aynen.
E, vize görüşmesine girmeden hatta iptal oldu işin. Daha sonra tekrar bir iş bulmak zorunda kaldın.
Ben Truro'da bir markette çalışacaktım başta. İşim onaylanmıştı. Her şey iyi gidiyordu. Vize randevuma bir ay falan kala işim bir anda iptal oldu. Mail geldi bana sponsorumdan. İşte işverenim bazı gereklilikleri karşılamıyormuş. O yüzden iptal olmuş. Direkt onun zaten kaydını silmişler işvereninkini. Sonra tekrardan iş aramaya başladım. Bir ayım kaldı. Yani bayağı acele ettim. Provincetown'da çoğu restorana, kafeye mail attım. Sosyal medya hesapları üzerinden ulaştım. otuz kırk kere başvurduysam, mail falan attıysam beş tanesi falan bana dönüş yaptı. Onlardan da işte Team Paneli ile anlaştık. Sonra onlar bana sponsorum üzerinden iş teklifi yolladı. Kabul ettim.
Ama konaklama sağlayamadılar.
İşte aynen.
Sadece iş ver, verdiler. Çünkü bizim yaşadığımız kasabada arkadaşlar gerçekten ev bulmak çok zorlaştı. Yani parasını verseniz de kolay kolay bulamıyorsunuz. Peki bundan sonraki süreç nasıl oldu? Yani bu, bu yıl buraya gelen öğrencilerin red alma gibi bir durumu yüksek değil mi bu aralar yani?
Evet.
Çok
Şimdi öncelikle şu var. İstanbul'da ve Ankara'da fark etmez. Çok az sayıda randevu açıldı. Normalde yılın başında şöyle bir söylenti vardı. Bu yıl hem Ankara Konsolosluğu da açılacak. Onlar da işte randevu verecek. O yüzden daha rahat olacaksınız geçen yıla göre. Öyle bir şey söyleniyordu. Hani randevu alamama gibi bir kaygımız yoktu. Ama randevu açılacağı gün şöyle bir şey oldu. Şimdi o süreci zaten internetten falan veya gruplardan araştırırsanız detayları görebilirsiniz de yeterli sayıda, herkese yetecek sayıda randevu açılmadı Türkiye'de. Çoğu kişi açık, aynen.
geçen yılda aynı oldu. Ben de İtalya'ya gitmiştim bu yüzden.
Aynen. Çoğu kişi açıkta kaldı. Ben aldım bir şekilde. Artık şansa mı dersiniz yoksa.
Hazırlık öğrencisiydim bu arada değil mi kanka?
Evet. Ben hazırlık sınıfındayım. Onun da bir avantajı var, anlatacağım biraz sonra. Vize randevusunu bir şekilde alacaksınız. Yani İstanbul'dan olur, Ankara'dan olur, yurt dışından olur. Şimdi seneye neresi olur bilmiyorum. Bu yıl Katar'da çok yüksek sayıda kabul oranı var yani.
Hı hı.
Red yani çok az veriyorlar. Ben İstanbul'dan randevumu aldım. İlk başta bir sıraya giriyorsunuz konsolosluğun önünde.
Nasıldı?
Kendi saatinizde güvenlikten sizi içeriye yolluyor konsolosun kapısından. İlk başta işte bir üstünüzü arıyorlar. X-ray'den falan ondan geçiyorsunuz. Sonra içeride asansöre binip üst kata çıkıyorsunuz. Orada da tekrar sıraya giriyorsunuz. İşte görüşme yapacağınız yere kadar. İçerideki toplam sürecim benim bir saat falan sürdü. O sıra bittikten sonra içeriye giriyorsunuz. Evraklarınızı veriyorsunuz. Tek tek işte vezneler var. Her biri farklı bir belgenize falan bakıyor.
Hı hı.
Orada o kontroller de bittikten sonra en son kısımda artık işte konsolosluk görevlisiyle görüşmenizi yapıyorsunuz. Ortalama herhalde bir iki dakika falan sürüyordur çoğu kişinin. Benim yani bir dakika bile sürmemiştir. Ben bayağı kolay aldım. Bu yıl şöyle bir avantaj vardı hazırlık öğrencileri için. Eğer hazırlık öğrencisiyseniz kabul alma oranınız çok yüksek. Diğer sınıflara göre bayağı yüksek yani.
En yüksek hazırlık mıydı bu yıl?
Ya galiba öyle. Ben öyle duydum.
Hı hı.
Ben de çok rahat aldım zaten. İlk görüşmeden de bir bahsedeyim.
Gittim ilk başta hani bir selamlaşıyorsunuz, merhaba işte günaydın tarzı. Sorduğu sorular şöyle, işte anne baba mesleğini soruyor, kardeşim var mı onları soruyor, işte nereye gideceksin falan, o tarz sorular genelde soruluyor. O soruları yine aynı şekilde.
Mezun olduktan sonra ne yapmayı planlıyorsun gibi.
Ya bana onları sormadı. Benim, bana zaten üç beş soru falan sordu. Ben çok rahat aldım. İlk başta işte selamlaşmadan sonra ben şunu söyledim. G P A'mi sormuştu işte.
Hı hı.
Ben o anda dedim ki benim ben G P A'm yok, ben hazırlık öğrencisiyim. Ortalamamı söyleyecektim ama hazırlık öğrencisi olduğumu duyunca direkt orada şey yaptı. Hani kestirip attı bildiğin. Direkt hani kafadan onay vermiş gibi bir şey oldu. Ben öyle hissettim.
Hı hı.
Başka hiçbir şey yani o G P A'den sonra dediğim gibi bu aileyle ilgili soruları sordu. Ondan sonra başka hiçbir şey sormadı bana. Belki yani size başka şeyler de sorar da yani bazı hazırlık öğrencilerine yani
Sen kolay aldın. Genellikle öyle soruluyor zaten. Peki ondan sonra vizeni aldın. Yani buraya ne zaman geldin? Sen ilk gelenlerdensin. Ben geçen yıl on beş Haziran'da gelmiştim. Sen on iki Mayıs'ta mı geldin? on üç Mayıs'ta mı?
on bir Mayıs'ta geldim.
on bir Mayıs'ta geldin yani.
Aynen.
Gerçekten bu arada Amerika'ya gelen ilk öğrencilerdensin.
Galiba öyle.
Ee, belki de ilksindir, bilmiyorum. Aş <laughs> aşkım ilkim sensin. <laughs> Geldin.
Ne?
Peki buraya geldikten sonra bu e, pasaport kontrol sürecini nasıl işledi? Direkt kolayca geçebildin mi?
Şöyle uçakta iniyorsunuz, bir koridordan geçiyorsunuz. Ondan sonra pasaport kontrolünün olduğu böyle büyük bir salon var. İşte gişe şeklinde görevliler bekliyor. Oradan işte kontrolünüzü yapıyorsunuz. Orada da çok uzun bir sıra vardı. Hem hani Amerikan vatandaşları için hem de diğer vatandaş olmayan kişiler için. İşte diplomatsanız onun için ayrı bir sırası falan var. İki tarafta da bayağı uzun sıra oluyor.
Hı hı.
Ben içeride bir saatten fazla bekledim sıranın bana gelmesi için. İşte sıra bir şekilde bana geldi. Geçiyorsunuz oraya görevlinin karşısına. Bir tane böyle ufak bir webcam var. Oradan sizin fotoğrafınızı çekiyor. İşte sonra aynen pasaportunu istiyor.
Evrakları kontrol ediyor.
Pasaportu gösteriyorsun. Ben pasaportu verdikten sonra bana şey sordu. İşte nereye gideceksin? Söyledim Provincetown'a gideceğim diye. Niye gideceksin dedi. Çalışmak için dedim. Onu dedikten hemen sonra J bir öğrencisi olduğumu söyledim. Hani anlasın diye durumu. Ha J bir öğrencisisin tamam o zaman falan dedi bana. Ondan sonra zaten şey yaptı. D S belgemi istedi. D S iki bin on dokuzu. Onu verdim. Sonra bilgisayardan bir şeyler girdi. Bir, bir iki dakika bekledim. Pasaportumu geri verdi. Belgemi de aynı şekilde D S iki bin on dokuzu. Tamam geçebilirsin dedi. Geçtim oradan. Bir sıkıntı çıkmadı yani benim için.
Yani çok basit bir süreçti yani. Basitçe geçti.
Çok basitti ama orada diğer kişilere göre beni biraz daha fazla bekletti. bir iki dakika daha uzun sürdü benim sürecim.
Hı hı.
Normalde hani diğer insanlar bir dakikada geçiyorsa ben işte atıyorum üç dakikada falan geçtim oradan.
Anladım.
O girişten sonra da valizinizi almaya geçiyorsunuz. İşte bant üzerinde zaten biliyordur çok kişi onu. Valizini alıyorsun sonra çıkıyorsun oradan. Oradan ben Boston Logan Airport'a inmiştim. İstanbul'dan direkt uçuşla geldim oraya. Valizi aldım çıktım. Zaten direkt ilk çıktığım kapıda şey oldu bende. Eğer Turkish Airlines'la falan geliyorsanız onlar zaten internetten yine bakabilirsiniz ya. Benim çıktığım kapı direkt otobüs durağıydı.
Hı hı.
Ben otobüs bileti almıştım. Boston Logan'dan Cape Cod'a gelen bir otobüs. Otobüse bindim. Bir buçuk, iki saat falan yol geldim oradan buraya.
Hı hı.
Hyannis'e.
Hı hı.
Boston Logan'dan Hyannis'e iki saatte geldim. Sonra Hyannis'te benim ev sahibimin oğlu var. Adam, oğlu dediğim adam otuz üç yaşında falan beş çocuğu vermiş. Yani o da farklı bir mesele.
O seni aldı, oradan eve geçtiniz.
Aynen. Oradan Wellfleet'e geçtim. Benim konaklamam orada. Ben kendim bulmuştum. Onun da çok ayrı bir hikayesi var da başka bir zaman artık ona değiniriz.
Yani çok uzar aynen, onu da anlatırsak.
Aynen.
Özetle yani e, sen buraya geldin kankam.
Aynen.
E, Work and Travel'la değil mi? Ve bu süreçte bazı zorluklar da yaşadın ama öyle ya da böyle bir şekilde sen şu an buradasın.
Yani şu, şu an buradayım.
E, nasıl hissediyorsun peki?
Bugün
Ki uzun zamandır bu arada Berkay gerçekten uzun zamandır e, aynen Amerika'yı araştıran eden bir insan.
ya lisenin başından beri.
Yani buraya hem gelme yolları olsun hem buradaki içerikleri de takip et, eden ki bana birkaç YouTuber ismi verdi önceden bu yana YouTube'a video çeken.
Aynen.
Onları da takip eden bir arkadaşımız. Ya ben Berkay'ın adına sevindim. Ee, zaten burada da bayağı Türk oluyoruz bir yandan. Ee, ama kaliteli Türkler yani buraya gelenler de gerçekten. E, tanıştığım bütün Türklerin hepsi burada kaliteli. Yani bakalım hepimiz adına hayırlısı olsun. Şöyle hoş geldin tekrar. Bir de aynı yerde çalışıyoruz ya, o da çok iyi oldu arkadaşlar.
Aynen.
Berkay'ın buraya geliş hikayesini dinledik ve buraya gelecek bütün J bir arkadaşlara ben başarılar diliyorum ve şurada birkaç şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Buraya gelirken yanınızda ufak hediyeler getirebilirsiniz. Çünkü Work and Travel programı bir kültürel değişim programı ve burada siz bir sürü farklı milletten insanlarla çalışacaksınız. Ne bileyim ben geçen lokum getirmiştim. Berkay da lokum getirdi bu arada.
Ben de.
Siz de böyle bir birkaç kilo lokum alıp e, onları burada gel, gelince dağıtabilirsiniz e, tavsiye olarak. E, ekstra ilaç konusu var. İlaç alabilirsiniz mesela. İlaç getirebilirsiniz Türkiye'den buraya. İşte ne bileyim baş ağrısı ilaçları vesaire olabilir. Kıyafet belki getirebilirsiniz ve burada şimdi Kevser var. Kev-, Kevser Demirtaş. O da YouTube yapıyor arkadaşlar. Onun videosunda söylemişti zaten o. Hatta kıyafet o almayın demişti. Kıyafeti Türkiye'den getirin demişti. Ben burada tam tersi bir şey söylemek istiyorum. Kıyafeti Türkiye'den de getirebilirsiniz. Daha ucuz olabilir. Ancak burada mesela öyle Marshall diye bir tane yer var mesela. Oraya gittiğin zaman birkaç yer daha var. O kadar ucuz alıyorsunuz ki marka şeyleri yani. on beş dolar, yirmi dolar. Gelince buradan da alabilirsiniz ama Türkiye'den de tabii kıyafet getirebilirsiniz. Ee,
Ben de şöyle bir şey söyleyeyim kıyafet konusunda. Ben de çok fazla bir şey getirmedim. İstanbul'da normalde işte mesela örnek vereyim. Annem benim alışveriş yap falan diyordu.
hı hı.
Ben şöyle diyordum. Hani orada zaten şu an fiyatları falan biliyorsunuz. Her şey çok yükseldi. Bir tişört falan alsan şu an burada alacağınla neredeyse aynı paraya denk geliyor. Hatta burada bir kampanya bir şey yakalarsanız daha ucuza bile getirebilirsiniz.
Aynen.
Ben çok bir şey almadım yani.
Bir de buradaki şeyler gerçekten böyle marka şeyleri ucuza da alabiliyorsunuz. Ya pahalı olsa bile kırk elli dolar falan yapıyor yani. Gerçekten burada birkaç saat çalışarak o zaten gelip göreceksiniz. Gerçi burada Türkiye'ye de para getirmeniz lazım. Geldikten sonra para biriktirmeniz lazım yani. Türkiye'den de alışverişinizi yapabilirsiniz. Buraya gelince de buradan birkaç şey alabilirsiniz. Yani burada size bırakıyorum ama benim size diyebileceğim tek şey gerçekten Ufak da olsa bir hediye getirin çalışma arkadaşlarınıza. Bu iletişiminizi güçlendirecektir ve burada ise daha fazla bunu yaptığınız için aranız daha iyi olacak, shiftlerinizi daha iyi verirler. Ne bileyim, daha yakın davranırlarsa daha çok yardımcı olmaya çalışırlar. Dolayısıyla eliniz boş gelmeyin yani. Şimdi size biraz e, buranın fiyatlarını gösterelim isterseniz. Berkay, sen ne alacaksın?
Ben ilk başta bir evin klasik ihtiyaçları, işte tuvalet kağıdı, ıslak mendil, o tarz.
Selpak tuvalet kağıdı falan demiştin. Tuvalet kağıdı gel. Doğru yerdeyiz.
Su alacağım.
Şimdi evet.
Bugün çok fazla bir alışveriş yapmayacağım ben daha. Daha alışveriş yapmadım ama şampuan alabilirim bak. Bir şampuan alayım şuradan.
Şampuanı mı alalım? Gel.
Şampuan mı?
Amerika'da şampuan fiyatları. Evet, fiyatları ne kadarmış?
Buradan bir tek Nivea'yı biliyorum ben. Onu da Türkiye'de kullanmıyorum.
Şöyle, şurada sanırım şampuanlar şu kenar şeyde de vardı. Gel. Erkek şampuanları şurada diye hatırlıyorum ben. Evet. Şurada da var. Şurası da var.
Tamam, bu uyar ya Head and Shoulders. Bunu alıyorum o zaman.
İyi, al.
Bir duş jeli alayım bir de.
Duş jeli. Duş ne kadar o?
Bu yedi otuz dokuz.
yedi otuz dokuz arkadaşlar. Şimdi Berkay şimdi onu direkt on sekizde falan çar, yirmi ile çarpıyordur kafasında belki ilk geldi.
Yok, yanlış baktık galiba buna.
dokuz mu?
Aynen bu galiba.
Yok, o on dolar. sekiz doksanmış, sekiz, dokuz seksen dokuz. İlk geldiğimde arkadaşlar gerçekten her aldığım şeyi özellikle ilk bir aya yakın direkt yirmi ile çarpıyordum. O zamanlar on altı on yediydi belki de, şu an yirmi oldu. Değişik hissediyordum kendimi ama zamanla <laughs> alışıyorsunuz.
Ya ödemeyi haftalık alacaksınız zaten. Çok da dert etmeye gerek yok bence.
Yani aynen. Ya derdinden değil, ilk zamanlar mesela pahalı geliyor.
Yani aynen.
Çarpıyorum bunu on dolar diyor, yüz seksen lira yapıyor, iki yüz lira yapıyor neredeyse. O yüzden biraz şey gelebilir diye dedim. Da şey yapalım ya, biz burada bakalım şimdi ihtiyaçlara. Ben böyle aldığımız zaman ne alıyorsak orayı çekerim arkadaşlar fiyatıyla birlikte. Bir de en son ne kadar ödedik bununla alakalı çekerim. Bir de böyle çok standart şeyler olur ya, ne bileyim hepimizin alacağı şeyler mesela. Onların fiyatlarını da size göstermeye çalışırım. Ancak burada şunu demek istiyorum. Amerika'da bölgeden bölgeye, şehirden şehre fiyatlar değişiyor. Dolayısıyla bizim burada üç dolara aldığımız şeyi siz başka bir eyalet, bir eyalette belki de bir buçuk dolara, bir dolar alabiliyorsunuz. Yani böyle biraz e, dengesizlikler de var. Aynı şekilde benzinde de bu geçerli mesela. Bazı yerlerde e, benzin dört dolar, bazı yerlerde üç dolar. E, ve şu anda benim bulunduğum bölge ve şu anda benim bulunduğum market özellikle fiyatları pahalı olan bir market. E, dolayısıyla buna göre değerlendirme yapın. Yani bundan daha ucuza da bulabiliyorsunuz Amerika'nın birçok yerinde. Şimdi e, biz biraz alışveriş yapalım. Ardından da ben size e, gösteririm ne kadar tuttuğunu, neler aldığımızı. Arkadaşlar şöyle süt fiyatlarını gösterelim dedik.
iki otuz dokuz. Ne kadar denk geliyor? İşte bir litreye denk geliyor bu. Şöyle altta büyükleri var. Bu da dört buçuk dolar. Bu ne kadarmış? Bir galon yaklaşık dört litre. Ama burada çok süt çeşidi var yani, onu söyleyebilirim. Hatta şöyle ilerledikçe badem sütü vesaire göreceksiniz. Chobani bu arada. Buradan selam olsun. İsmini unuttum şu an ama daha geçen çektiğim videoda söylemiştim. Chobani'nin kurucusu kimdi? Hamdi Uluka, Ulu, Hamdi Ulukaya. Hamdi Ulukaya var mesela. Mesela şurada badem sütü var arkadaşlar. dört seksen dokuz diyor. Ee, iki litreye yakınmış. İşte kahveler var.
Şimdi bana laktozsuz süt lazım.
Bu arada şunları aldık. Ee, çöp, ıslak mendil aldık. Çöp ne kadardı? Şu yedi dolara geliyor. yedi dolardı.
Evet.
on sekiz tane var içinde.
Ortalaması beş dolar falan ya hepsi.
Aynen beş altı dolar. Bir şeyler alıyoruz. Dolduruyoruz. Şöyle biraz göstereyim. Ekmek, evet. Türklerin olmazsa olmazı ekmek. dört yirmi dokuz, dört altmış dokuz diyor arkadaşlar böyle bir ekmek. Ama burada nasıl diyeyim, bizim, e, bizim yediğimiz, yani bizim tarzda ekmek yemiyorlar arkadaşlar bunlar. Bizim yediğimiz tarzda. Ama şurada şöyle ekmekler de var. Genellikle pakete girmiş yani ekmekler. Bobole. Evet, Trabzon'un Araklısına selam olsun. Bobole. Hamburger üç kırk dokuz. Hamburger ekmeği. Şurada reçel sanırım bunlar. altı kırk dokuz. Ya bura dediğim gibi bir tık pahalı. İşte Nutellalar var burada. Evet, büyük, büyük Nutella dokuz altmış dokuzmuş. Ne kadarlık? yedi yüz elli gramlık arkadaşlar. Burada bir tane daha var. Bu bir kiloluk. Bu da on iki dolarmış. Bu ekmek reyonu böyle ortalama. Ortalama beş dolar falan ekmekler. Ee, bakalım başka ne gösterebilirim. Evet, şunları da göstermek istedim arkadaşlar. Pringles'lar ne kadar? iki yetmiş dokuz fiyatı. <laughs> Geçen arkadaşım bana şey diyor, maaşı diyor elli lira mı ne bu Türkiye'de sanırım. Bayağı pahalılaşmış. Günlüğü diyor buraya verdim diyor. Bunu yiyorum, kabını sak atmamış, saklıyordu. Bir tanesi beş dolara geliyor. Tanesi iki buçuk. İşte şurada diğer cipsler var. İşte dört buçuk. Burada bir de şöyle soslar var. Soslar üç dolarmış arkadaşlar. Bir sürü sos var. Buranın lokal, yani bu Cape Cod bölgesinin kendi cipsi de var arkadaşlar. Şöyle ki ben denedim, gayet güzel ama çok sert yani. Ve fiyatı da beş yirmi dokuz bir tanesi. Pahalı ya.
Burada cipsler gerçekten bir tık pahalı. Soslar var burada arkadaşlar. dört altmış dokuz. Cipsi alıyorsun, sosu alıyorsun, kombini yapıyorsun. Ya birim olarak baktığınız zaman arkadaşlar iyi yani fiyatlar. Şey şöyle, her alınmayacak gibi değil ama e, tabii doları T L'ye çevirirseniz Türkiye'ye göre de biraz pahalı gelebilir. Bunu da söyleyeyim. İşte içecekler var. İçecekleri de göstereyim. Bu arada. Hepsi üç dolarmış. Bunlar da üç dolar. üç dolar. Şöyle onlu paketler var. yedi kırk dokuz. yetmiş beş sente geliyor bir tanesi. Ha, su. Sular bak, sular burada. bir buçuk dolar bir galonu. Ya bence gayet uygun. Damacana var. Damacana ne kadarmış? Damacanalar on dört dolarmış. Şurada şunları da göster, gösterirsem iyi olur gibi. Çünkü hazır şeyler çok tüketiliyor burada arkadaşlar. Siz de belki geldiğinizde tüketeceksiniz. Şöyle büyük bir pizza on dolar mesela. Ben ilk geldiğimde şu arkadaki kısım var ya, burada mesela bak bir, bir sürü yemek var şey olarak. Ee, tabii hepsi ambalajlanmış ama ben çok sağlıklı olmasa da yine yenilebileceğini düşünüyorum ki bir süre yedim. Mesela şu tarz bir yemek var. Şu var. İşte otuz dört gram protein varmış. Ne bileyim, yine şöyle yemekler var. Ee, bunları direkt alıyorsunuz, atıyorsunuz mikrodalgaya, hop beş dakikada hazır. Çok pratik tüketiyorsunuz ki gerçekten burada Amerikalılar tüketiyorlar yani bu tarz ürünleri. Her evde mikrodalga çok kullanılıyor yani. Şöyle işte şöyle biraz kapağını açsam daha mı güzel görürsünüz. Mesela şöyle bir yemek varmış. dört altmış dokuz. İki tane alınca altı dolara geliyor, yani üçe geliyor. Tanesinde yazıyor burada zaten. Bir tanesinde bir altmış dokuz. Para şey yapabilirsin. Daha ucuza alabilirsin gibi. Yine burada hazır şeyler var arkadaşlar. Kesilmiş pakete koyulmuş. Şunda dört tane var mesela. Bu mandalina herhalde. Aynen. dört yirmi dokuz. Yine aynı şekilde ananası kesmişler, paketlemişler, konserveye koymuşlar. İşte jelibonlar iki yirmi dokuz. Şurada şöyle cookie'ler var. Domatesler dört dolar. Şöyle. Şunlardan ben dün aldım bu arada. Yok, bu bir günü almıştım. Aynen beş dolara aldım. Yine böyle paketlenmiş halde bir sürü meyve var. Bunların bir tanesi de altı dolarmış. Şu çilekler on dolar. Şunlar niye on dolar? Kaliteli herhalde. Yine burada aynı şekilde arkadaşlar. üç tane on dolar. Burada sürekli indirim yapıyorlar böyle bu arada. Sürekli bir de şu sarı işaretleri görünce insan alası geliyor zaten. Bunların hepsi bilimsel olarak çalışılıyordur. Eminim.
Şu erik herhalde. Büyük. İşte armutlar bir yetmiş dokuzmuş. Şöyle mandalina. Küçücük ama ya. Üzümler var. Bunlar dört dolar. Muz ucuz ama muz gerçekten bayağı ucuz. Limonlar. Çok dolu değil mi? Yani istediğiniz birçok şeyi bulabiliyorsunuz. İhtiyacınız olmasa bile alıyorsunuz yani belki de. Adam bana böyle baktı. Öyle şimdi Berkay'ın yanına gidiyorum. Bakalım neler almış. En sonda ne kadar ödediğimizle alakalı bir bilgi veririz ve videoyu sonlandırırız. Şurada şöyle şeyler var bu arada. Ee, da bunlardan ben şöyle şöyle bazen şunun bir tanesini alayım. Kimse görmeden. Güzel. Tabağa dokunmadım. Bak sakın dişlemeyin beni. Üstünden dokundum aldım. Dokunduğumu da yedim yani. Arkadaşlar şu anda alıyoruz. Aldık hatta neredeyse birçok şeyi. Şarjımız da çok az. Dolayısıyla son, son şeylerini göstermek istedik. Bu şöyle aletleri de kullanabiliyoruz bu arada.
Five seventy-nine. Ten thirty-nine.
Gerçi Türkiye'de de var zaten bunlardan da.
Five sixty-nine.
Ve gerçekten
Two twenty-nine.
yapay zeka mı var artık içinde? Tam nasıl bir yazılım varsa çok iyi çalışıyor.
Two sixty-nine.
Daha demin yanlışlıkla bir şeyi aldık, buraya koymayı unuttuk.
Two ninety-nine.
Şey yaptırmadı bize yani. Ee, işte elindekini bırak diye bildirim verdi. Hatta bir çalışan geldi, o yardımcı oldu. Ee, burada indirim alabilmek için işte e, bazı ürünlerde indirim var. İndirim alabilmek için ya numaranızı gireceksiniz ya
Scan your Stop and Shop card. Thank you for using your card. Scan coupon now.
unuttum diyeceksiniz.
Insert coupon into slot near the blinking light.
Suları unut. Aa, suları unuttuk bir saniye.
Touch the continue button.
Suları unuttuk.
one forty-nine.
Var ya, şarj biterse gülerim ha.
one forty-nine. How many additional paper bags did you use?
Az. Görüyorsunuz doksandı, seksen dörde düştü. Şimdi buradan ödeyeceğiz.
Kartı göstermeyelim.
Heh, kartı göz bir şey olmaz ya.
Kartı göstermeyelim.
eighty-four fifty-four.
Şöyle bir kartım var.
Please select your payment method or touch please wait. System processing. Please follow the instructions on the pin pad.
Evet, şunların hepsini göster kanka. Hepsi seksen dört dolar tuttu. Yaklaşık dokuz dolar falan da bir indirim aldık. Hepsi burada zaten. Şöyle bakabilirsiniz.
Please remember to take your receipt. Thank you for shopping at Stop and Shop.
Arkadaşlar biz buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Çünkü şarjımda zaten çok iki üç kaldı. Biz bitirmezsek telefon kendini kapatabilir. Demek istediğim bir şey var mı Berkay?
Aynen öyle. Yok yani imkanınız varsa gelin yani görün bunlar.
<laughs> Herkese arkadaşlar sevgilerimizi iletiyoruz.
Yatırım tavsiyesi değildir. Borçla da gelinir.
<laughs> Bu arada ikimiz de borçla geldik. Ben de borçla geldim. Berkay da borçla geldi.
Ee, ben borcumu bitirdim. Darısı Berkay'ın başına.
Please remove all bag items.
<laughs> Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın.